Merhaba arkadaşlar, One Man Squad Rank videosunun 60. bölümüne hoş geldiniz. Keyifli seyirler. Güncelleme bana daha gelmemiş arkadaşlar. Çok da mühim değil, normal gireriz. Acelesi yok, gelince yaparız zaten. Herkese gelirse bize de gelir. Ayak sesi geldi. Botçuk kral. Evet abi, lootumu bitirdim arkadaşlar. Hemen şu markete de geldim. Yine oyuncu sayısı çok kalmadı. Hızlıca alacaklarımı alacağım sadece. Bir tane M4 lazım abi. Önce bir şu M4'ü çekelim. Sonra M4'e bir tane hızlı çekim lazım abi. Onu da alalım. Ondan sonra geriye de 62 jeton artıyor. Bombalarım eksik. Bir 4 tane bomba çekeceğim. 1, 2, 3, 4. Aa, 3 tane mi çekiliyor en fazla? Tamam, 3 olsun. 2 bundan alalım. 2 bundan alalım. 55 oluyor. Hemen şunları ver aga tek tek. Şöyle şunları at. Şunları ver. Aynen. Güzel. Şu bombalarımızı da alalım. Tamamdır. Başka da bir şeye ihtiyacım yok. 7 jetonu da artırdık arkadaşlar. Şöyle bir safe zone'a girdim arkadaşlar. Şurada hemen bandajlarımı basacağım. Hem de red zone varmış bu arada. Red zone'u da kafamıza yemeyelim. Sonra şu Rozhok Köprüsü'nden geçip şu kısımlarda bir yer bulmaya çalışacağım kendime. Tamamdır abi. Şöyle şuradan safe zone'a doğru bir girdim arkadaşlar. Hemen bir bandajla canımı doldurayım. Şu an bir etrafta birazcık kasma oldu ama adam görmüyorum açıkçası. Safe zone'da birazcık yakına atmış. Şu alt eve bile oynayabiliriz aslında. Oradan bir şeyler deneyebiliriz arkadaşlar. Aa, bir dakika. Bir şey gördüm. Bir saniye. Aa, burada da adam var arkadaşlar. Bir dakika. Orada bir şeyler oluyor. Tamam, diğeri de şeydeydi. Suda bir yerdeydi ha. Şurada bir yerde. Tamam, o öldü. Diğeri de şuradan bir yerden çıkacak büyük ihtimalle. Onu göremedim şu an tam olarak ama oradan bir yerden çıkması lazım. Cidden oyun boşuna kasmamış. Adam varmış cidden. Şeyle geçti ya, o tekne gibi bir şey var ya küçük. Onunla ilerliyordu ama bilmiyorum ne yaptığını. Aa, gördüm bir tanesini abi burada direkt. Çok güzel. Bu o adamdı büyük ihtimalle arkadaşlar. Kıyafetini tam hatırlamıyorum da büyük ihtimalle şuradan şöyle geldi. Sonra niye böyle koştu ki oğlum? Gerçi hani böyle daha yakın diye böyle koştu herhalde de. Şuradan dolansa bak şuraya <laughs> falan gelse aslında bizi arkalayabilirmiş. Bu arada gaz da gelmek üzere, hareket edelim abi. Geriye 7 kişi kaldı. Abi burası büyük ihtimalle boş arkadaşlar. Buraya girdim, yalnız ön evlerde bir buggy gördüm yanlış görmediysem. O ön evler dolu olabilir o yüzden. Şunun arkasında bir yerde buggy gördüm ben. Yanlış görmediysem eğer. Abi evlerde de hiç hani adam var gibi. Aha, o ne? Bir dakika. Burada. Evlere mi oynadı? Tekerini aldık galiba var ya. Tam emin değilim de son anda tekeri gitmiş olabilir onun. Evlerde durdu. Tam biz de safe'deyiz. O da safe'de. Yenice sağa biri girdi. Sola da sanki araç gördüğümden emin gibi bir şeyim ama adam gözükmüyor hiç ya, bilmiyorum. Aa, bir tane şey geliyor. Bana doğru geliyor arkadaşlar. Tamamdır. Onu lobiye gönderdik hızlı bir şekilde. <laughs> Buraya kafa atıyordu motorla. Güzel abi. Onu görmem çok iyi oldu. Aa, şuradan koşan var. Oğlum herkes bize doğru geliyor ha şu an arkadaşlar. Kayaya aha açıktan koşuyor şu an. Alacağım bunu. Çok güzel.
Hemen killini de çektim. Tek değilmiş abi. Arkadaşları da var. Onlar da koşuyor olabilir bir yerlerden. Şu öndeki bagilinin de arkadaşı da olabilir. Bilmiyorum tam. Güzel güzel. Şu an pozisyonumuz iyi. Sağdaki adamlar direkt zaten safe zone'a doğru bu taraflara gelmek zorundalar. Gayet güzel oldu. Buradan da 2 kill çekmemiz gayet iyi oldu. Bakalım 5 kişi kaldı. Bu arada harbiden oyundaki son kalan adamları şu ana kadar hep biz vurduk. Aha buggy geliyor. Burada abi. Durdu orada, bir saniye arkadaşlar. Spreyleyeceğim. Ah be. Biraz vurdum da yetmedi. Tekerini alacağım. Arka tekeri. Allah dur. Açıkta kalmayalım abi. Şöyle bir diğer taraftan da yiyebilirim şu anda. Şu buggy'yi bir safe'e koyayım abi. Şu ev safe'te zaten. Oo, AVM ile. Şuradaki adamları mı vurdu o? Bunları vurdu galiba AVM ile. Evde AVM var. Onu da öğrenmiş olduk. Nerede o adam tam olarak acaba? Aha buralara smoke geliyor. Şu adamın da ben bir tekerini alayım ya. Tamamdır. O buggy de gitmez halde artık. Gayet iyi. Şimdi buradaki adamlar smoke falan attı. Ya ben acaba şuraya bir arabayla rotate atıp bunları vurmaya çalışsam mı arkadaşlar diye bir düşünüyorum. Ama ev sıkıntı yaratabilir. Neyse bir alan kapansın. Acele etmeyelim. Öyle bir hamle yapmaya... Aha gördüm. Aa, şurada adam. Ah be. Bir dakika. Sıkacağım. Smoke'un içindeydi galiba bir tanesi. O ne? Şu taraftan evet bak o evlerde de adamlar var. AVM ile gene birini düşürdü. Tamamdır. Buradan bir kill çekmeye çalışalım ya. Ev var. Burası var, bir de biz varız galiba. Başka adam galiba yok. Tam emin değilim ama gene de. Burada. Bir dakika. Nice. Smoke içi baygın. Çok güzel. Kill'i de kaptırmadık. Sağda bir kişi kaldı. Ben birim abi. Evde 3 kişi var o zaman arkadaşlar. Şu buggy ile gelen onların arkadaşı mı tam emin değilim. Bak sol evlerde büyük ihtimalle 2 var. Şu önümüzde 1 var. Sağda 1 kaldı. Ben birim ama soldakiler takım mı? Onu tam bilmiyorum işte. Yeni safe'i de atmış ve evlere çekmiş ya. Bu ne saçma bir safe zone gerçekten. Şey yapacağız ya. Şuraya doğru bir kafa deneyeceğiz abi. Onun dışında bence aynen şu küçük binaya kafa atmak en mantıklısı. Aa, adam araca gidiyor galiba. Hadi. Canı çok az, canı çok az. Onu almam lazım ya. Tekerleri alalım. Aldım. Oha, tekeri almaya çalışırken adamı vurdum. <laughs> Yanlışlıkla vurdum lan bildiğin. Şimdik. Artık ön evler kaldı galiba. 1v3 kalmış olabiliriz arkadaşlar. Şu an benim direkt kafa atmam gerekiyor. Başka hiçbir şey değil yani. Öne doğru kafa atacağız. Ya 2-1-1 kaldık ya da 1v3 kaldık. Mecbur kafalayacağım. Şu ön tarafta bir kişi var diye düşünüyorum. Buraya bir kafayı vurdum abi. Tamam. Güzel. Buradan hiç ses gelmiyor. Niye ses gelmiyor buradan? Burada adam olması lazım.
Al. Aynen var. Tamam. Şimdik. Şöyle bir bomba fake'i verelim. Atladı. Tamam. Bu tarafta. Can az. Aa, okey. Bu tekmiş. 1 ve 2 kaldık. Bir baygın. Diğeri nerede lan? Bomba çekti galiba. Tamam, sıkıntı yok. Hemen şuraya geçeceğim. Canı çok az. Abi çok korktum. DBS çekti adam ya. Var ya tek yiyeceğim diye o kadar korktum ki arkadaşlar. Adam DBS taşıyor, manyak herif. Çok korktum. Vallahi gidiyordu win. Oha, 10 kill. 10 kill. Son 10 adamı da biz vurduk arkadaşlar. Vallahi son 10 adamın tüm killlerini biz aldık lan. Oha. Çok iyi. Gerçekten çok iyi son abi. <laughs> 22 puan aldık arkadaşlar. Çok güzel başladık. Bakalım devamı nasıl olacak. Bu ne lan? Okey, botmuş. Ulan var ya. Benzinim bitti de. Neyse, arabam var zaten. Şu şeyleri sevmiyorum ya. Bu ve Toros'u falan sevmiyorum abi. Benzini bitiveriyor hemen arkadaşlar ya. Buggy adamdır. Evet arkadaşlar, lootumu bitirdim. Hemen eksiklerimi alacağım abi. Bir tane kask güç öncelikle. 2 tane M4. 2 tane de hızlı çekim. Bunlar öncelik arkadaşlar. Bunları bir aldım. Şu M4'ü bana ver kral. Şimdi bombam falan yeter. Kaç? 11 jeton kalıyor. Bence dikey alalım ya. Aynen. Tutamaç her zaman benim için önemlidir arkadaşlar. 2 tane dikey de aldık. 10 numarayız. Gidebiliriz. Abi şöyle hemen bir safe zone'a girdim arkadaşlar. Şurada bir hemen kit enerji basalım. Bir canımız da olsun. Alanda kapanmak üzere, bir kapansın, ona göre bir yere gideriz. Evet abi, alan kapandı da arkadaşlar şurada bir buggy gördüm. O buggy'yi ben bir alacağım. Buggy benim için önemli ya. Buggy hoşuma gidiyor. Rotate atması da buggy ile daha kolay oluyor. Şurada bir durup alanda nereye gideceğime bir bakacağım hızlıca. Abi sadece 5 kişi kalmış arkadaşlar. Şöyle şuraya doğru oynanabilir aslında. Şu evler ama birazcık safe de bilemedim. Ha bak, şuraya da oynayabiliriz. Evet, buraya gidip şuradan evleri kesebiliriz. Ona göre oradan da hamlemizi yapabiliriz. Abi burada durabilirim bence. Oyuncu sayısı az olduğu için bir tık daha böyle ortalık bir yere geldim arkadaşlar. Lan. Araç geldi abi. Bir saniye. Hayır hayır hayır. Bu olmaz. O araç hiç hoş değil yani orada. Ben onu diyeyim. Şöyle bir tık geri çekileceğim. Tamam. Burada duralım. O adamlar beni nereden gördü de direkt kafaladı ya. Çok enteresan. O AVM var. Birini vurdular AVM ile. Beni kesiyor abi adam direkt. Nasıl gördün de beni direkt kesiyorsun abi, anlamıyorum ki. Bir dakika. Oho. 2 AVM var hem de arkadaşlar. Oğlum nasıl beni direkt kesiyorlar, ben anlayamıyorum ya. Bak bak bak. Lan.
Oğlum sen nereden çıktın be? Saçma ya valla. Saçma sapan öldük arkadaşlar. <laughs> 4 puan. Aha, o ne lan? Botçuk geldi galiba. Aynen. Burada. Hemen öl botçuk. Aa, araç geçiyor. Yakından araba geçiyor. Aa, birileri de sıkıyor hatta. Ne oluyor abi? Bir şeyler oluyor buralarda arkadaşlar. Bir saniye. Aa bak şurada bir tane buggy gördüm. Bir de önden sıkanlar vardı ya. Aynen, araç geçiyor önden. Onu tarayacağım ben ya. Ah be. Kral gitme be. Gidecek galiba değil mi? Gitti gitti o. Büyük ihtimalle gitti arkadaşlar o. Aa gitmemiş. Burada duruyor. Oo, bana bakıyorlar direkt. Bir saniye. Bunlar fight istiyor abi. <laughs> Bunlar fight istiyor. %100 direkt fight istiyorlar. Sniper'lar var mı? Mini var. Okey. Kral bir düş ya. Öyle saçma sapan pik atıyorsun sen de. Tamam onu düşürdük de. Ya bunlara sıkmam iyi mi oldu acaba? Benim lootum da arkadaşlar daha tam bitmedi aslında. Mermi falan eksiğim var aslında bayağı da. Keşke sıkmasaydım yani. Şu an onu diyorum. Ayak sesi var. Oo, yakına gelmişler. Vallahi yakına gelmişler. Biri burada direkt. Çok iyi. Bir tane indirdim. Şu eve bir geçelim. Bu arada galiba diğer M4'ü bıraksam mı diye bir düşündüm de emin de değilim ya. Bırakmayalım şimdilik. Vallahi gaz da geldi. Şu boostları falan bir basayım öncelikle. Sıkıntı ya. Bu adamlar cidden sıkıntı yani. Oğlum yürüyün gidin lan. Niye benimle uğraşıyorsunuz? Bak biri de pencereden bakıyor arkadaşlar. Onu da gördüm. Bir saniye. Şurada direkt. Tamam. O da baygın. Şimdi onu da tutacaklar mı? Aha, araç geliyor. Lan ne yaptı o? Bir saniye. Hadi. Aha. Diğerinin kili geldi lan galiba. Arslan Taş benim ilk nakladığım değil miydi? Allah Allah. Oğlum hepsinin kili geldi. Nasıl? Yo, bir tane bot vurduk. İki kişi anlamadım, dur. O şeydeki ölmemiş olabilir ya şu an. Şuradaki ölmemiş olabilir. Tam anlayamadım arkadaşlar. Biraz bekleyeceğim. Abi benim loot çekmem lazım arkadaşlar. Şundan bir 5.56 falan bir şeyler alırsak. Aynen. Aha. Aa bindi araca gidiyor. Lan yapma öyle saçma bir şey. Tekerini aldım ben senin. Nereye gidiyorsun? Gidiyor ya, şaka gibi abi. Adam gitti lan. Şu soldaki öldü mü ya? Valla birileri öldü. Aha. Mutant sıkıyor biri. Ben yaklaşıyorum ya. Vallahi yaklaşıyorum arkadaşlar. Reload. Aa soldakinin de kili geldi. Aynen. Burada.
Aa, bot vurdu. Adam bot vurdu. O da bunların sonuncusuydu arkadaşlar. Onu bot vurdu ya. Ah be. Ulan bir kill daha olacaktı şu an. 6 killimiz de olacaktı. Neyse, bu takım wipe olmuş oldu bu şekilde. Birini bot çaldı. <laughs> Üçünü de biz vurduk abi. Güzel. Şunları bir lootlayalım arkadaşlar. Sonra bir market falan kullanır gideriz. Evet arkadaşlar, lootumu bitirdim. Hemen eksiklerimi de alayım. Bir tane kask güç lazım. 2 tane hızlı çekim lazım. Bir tane de bomba lazım. Onun dışında herhangi bir şeye ihtiyacım yok. Direkt safe zone'a doğru ilerleyelim. Abi safe'e hızlı bir şekilde girdim. Yani 10 kişi kalmış arkadaşlar. O yüzden direkt şu safe'in ortasındaki binayı almayı düşünüyorum. Onun çatısından hani rushlarlarsa birazcık tutabilirim gibi geliyor. Adam var. Oo, solda direkt adamlar var. Evet, o tepe dolu. Tamam, onu öğrendik. Biz eve doğru devam edelim abi. Okey, burası galiba boş arkadaşlar. Direkt aldım. Normalde safe'in ortasında oynamam ben. Genelde edge'lerden oynarım. Yani kenarlardan. Ama oyuncu sayısı az olduğu için bence ortasını alabiliriz. Yalnız şu evi böyle düşünmemiştim ya. Bu evi şey diye düşündüm. Böyle şuradan hani atlayıp çatısına falan çıkılıyor ya. O evlerden sanmıştım. Problem yok abi. Yine de deneyeceğim tutmayı burayı. Şu tepe doluydu demin abi. Şu an gözükmüyor adam. Oo, dibime drop düştü arkadaşlar. Buna belki adam gelebilir. Gelirse direkt drop'a kafa atarsa var ya, çok güzel olur ha. Onlarla fightlarız. Evet, yeni safe zone'u verdi abi. Yukarıdaki taraftan tamamen çekti. Burada eğer adam varsa buraya doğru oynayacaktır. Şu anlık pozisyonum güzel abi. Bekleyebiliriz. Son 5 kişi kalmış. Abi şurada araç var abi. Aa, buraya doğru geliyor galiba arkadaşlar. Bir saniye. Ne yaptı o? Buraya doğru geliyor gibiydi de. Yo, aa geliyor. Evet, cidden buraya doğru geliyor. Ayakta sprey atmam lazım. Tek gerçi bu. Bir dakika. Bir saniye. Önce bir sıkmayayım. Drop'a geliyor galiba çünkü. Gel drop'a kral. Aynen öyle. At kafanı drop'a. İşte budur be. İşte budur be. Tamamdır. Bunu alacağız arkadaşlar. Sakin. Bu kadar basit abi. İstediğimi yaptı adam vallahi. Gitti drop'u almaya ve öldü. Gayet güzel. Aa, adam gördüm gene. Direkt şurada abi. Bir saniye. Ne yapıyor lan o? Bir dakika. Vurmayı deneyeceğim. Oo, bayağı yedi. Çok güzel, baygın. Hadi. İşte budur be. Onun da killini aldık abi. Gayet güzel. Bu arada düştüğüne göre arkadaşlar da orada bir yerdedir diye düşünüyorum arkadaşlar. O tepede bir takım vardı ya. Onlar bunlar olabilir. Bak smoke attı biri. Ölmeden önce de atmış olabilir gerçi. Bilmiyorum tam. Gene tam benim görüş noktama bir drop daha düştü arkadaşlar. Evet, bu sefer safe zone'u bizden çekti. Birazcık da böyle bir açık alanda bitiyor oyun. Nasıl bir şey yapabiliriz? Şu ön nasıl? Direkt şu... Aa bir dakika, şurası güzel.
Safe orası. O ne lan? DBS sıkıyor bir arkadaşlar. Aa, burada adam. Öldü lan. AVM yedi hem de arkadaşlar. Şu dediğim gibi şu işaretlediğim yer galiba safe'de değil mi? İnşallah safe'tedir orası ya. AVM yedi yalnız şuradan bir yerden adam. AVM'yi hiç sevmiyorum gerçekten. Karşı takımda olunca AVM hiç böyle adamlara bakmak istemiyorum. Çünkü bir tane headshot yedi inan ölüyorsun. Çok gıcık bir silah. Aa, arabayı gördüm. Bunlar demin AVM'li elemanlar galiba. İki kişi mi? Evet, iki kişi arkadaşlar. Tamam, son takım bunlar. Geliyor mu? Bize doğru geliyor galiba. Bir dakika. Gördün mü beni? Evet, kafaya geldi bu ya. Tamam, güzel. Gelsin. Problem değil. Bir bomba çekelim. Biri orada. Bekle kral. Tut şu bombayı. O da bir şey fırlattı. Bomba mı attı o? Tamam, gördüm. Oynayacaklar mı? Yakıyorlar etrafı. Oo, fena yaktı orayı. Tamam. Şuradan bakabiliyor muyuz? Birini gördüm. Gel şuradan. Ah be. Oradan alsaydım güzel olacaktı. Bir dakika. Daha çatıya çıkalım. Şuraya bir yat. Sıkıntı ya. Evime rushlamaları kötü oldu. Cidden evimizde rushlatmamamız lazımdı. Ev tutmanın en kötü yanı bu. Şimdik. Aa, adam hasar yemiş biraz bu arada bir yerden. Benim bombadan mı yedi acaba? Şöyle bir bomba yapıştırdım. Geliyor mu? Gelmiyor. Gelecekler bunlar. Üstte oynayacaklar. Aa, burada. AVM falan deniyor ya. Psikopata bak. Vallahi değişik adam. Allah. Geldi buraya. Şöyle bir aşağı düştüm aga. Tamam. İçeri girelim. Arkam var. Burada. İşte bu kadar be. İşte bu kadar. Rushlamayacaksınız kardeşim. Bir tık alt. <laughs> Sonda bir tık korktum ama hallettik arkadaşlar. 9 kill win. Bakalım kaç puan aldık. Güzeldi, güzel. Gayet iyiydi. 22 puan abi. 5777. <laughs> Aha. Botçuk kral. Evet abi, lootumu bitirdim. Her şeyim var arkadaşlar. Eksik hiçbir şeyim yok. Sadece hızlı çekimlerim eksik abi. Şöyle iki hızlı çekim alacağım. İki bundan, iki tane de bundan alacağım. Başka çünkü hiçbir şey lazım değil. Daha ekstra 23 tane jetonumuz arttı yani. O derece abi. Şunları komple atıp onun yerine şunları aldık. Aynen öyle. Gidebiliriz arkadaşlar. 10 numarayız. Bu arada yine oyuncu sayısı az kaldığından dolayı ben safe'in en ortasına doğru ilerleyeceğim. Abi şeye gideceğim. Pochinki'nin hemen solunda arkadaşlar şey var ya, bir tane compound. Oraya gideceğim. Orada kırmızı bir ev var. Onun çatısına çıkıp orada oynayabiliriz abi. Abi şey aklıma geldi ya. Örümcek adam modu vardı ya. Böyle Fişek diyorum. Ağ atıp böyle çatılara çıkıyorduk. Çok güzeldi lan o. Harbiden. Ayna modu vardı abi. En sevdiğim mod aynaydı. Ondan sonra örümcek adam. O ikisi süperdi. Ondan sonraki gelenleri hiç sevmedim. Bakalım şu yeni gelen güzel olacak mı? Evet abi, buraya geldim. Oyunum da kasmadı arkadaşlar. Büyük ihtimal burada adam yok. Ben şöyle aracımı şu eve koymak istiyorum. Bir de şöyle düzeltelim. Aynen. Sonra gidip şu kırmızı binanın üstüne çıkacağım. Sadece 6 kişi kalmış zaten. Abi yeni sezonu attı bu arada arkadaşlar. Direkt şu taraflara doğru çekti. Gitsem mi diye bir düşünüyorum ya. Bence gidilebilir aslında şuralara falan da. Bilmiyorum. Kalınabilir. Kaç? Biri de gazı öldü abi. 5 kişi kaldı. Abi ben bir tık daha şuraya doğru ilerleyeceğim. Bu arada ilk indiğim yerde burasıydı. Gidelim ya oraya doğru. Adam tam atlarken adam gördüm abi. Şu ağacın oradaydı arkadaşlar. Bir saniye. Aynen. Aa, bunlar da beni görmüş galiba. Hadi. Bir baygın. Tamam. Hop, hadi lobiye. Güzel. İki kişiyi lobiye gönderip öyle ilerliyoruz arkadaşlar. <laughs> Güzel. Tam atlarken gördüm var ya ikisini de. Gayet iyi. Birinde MG vardı. MG'sini de alabiliriz. Yakın mesafede işimizi görebilir aslında. Aynen. Ben onu bir gidip alayım. Sonra o dediğim yere doğru ilerleyelim arkadaşlar. Araç duyuyorum. Bir saniye. Lan. %100 araç duydum bu arada. %100 yani. Ben bir daha bir geriye çıkayım ya. Dur, geriye çıkmak yerine bunun çatısına çık. Aha. Bir dakika. Ne yapıyor? Bir dakika. Kral ne yapıyorsun? Allah Allah. Aşağı doğru gitti ya bu. Neyse. Abi şöyle hemen adamın lootuna doğru geldim. Şunun bir MG'sini alayım. Diğeri de AUG'muş bu arada. AUG'u da alırız yani. AUG adamdır ya. AUG'u severim abi. Silah sekmiyor ya bildiğin. O yüzden AUG çok iyi. M4 de güzel de bilmiyorum, AUG'u ben daha çok seviyorum. İkisini de alacağım o yüzden arkadaşlar. Sonra da giderim. Abi bir yerde bir fight var. Birisi knock falan oldu da tam gittiğim evlerde bir fight olabilir arkadaşlar. Çünkü böyle safe'te en iyi konum orada. Drop falan. Aha, adamlar burada. Bir dakika. Kralları gördüm. Direkt burada var bir tane. Tamam. Bunu aldım ve birebir kaldık arkadaşlar. Sonuncuyu da gördüm. Tamam, o da kayada. 1v1. Gel kral. Gel. Fight. Fight zamanı. Birebir kaldık artık. Güzel oldu onu da almamız da. Kardeşimiz bize oradan bakmıyor arkadaşlar. AVM'si yoksa problem yok ya. Yeni safe'i attı bu arada. Ben tam ortadayım safe'in. Yani artık çok bir safe zone'un da önemi yok yani. Birebir kaldık zaten. Oğlum nereye sıkıyorsun? Değişik. Allah, ödüm koptu lan. Nereden sıktı ya o? Kayadan mı sıkıyor? Anlamadım ki nereden sıktığını da, Allah Allah.
Bak bak bak, bir yerlerden sıkıyor ya. Cidden anlayamadım yani. Bayağı geliyor da mermi. Heh. Tam hala kayada bu. Hadi. Oğlum baksana manyak. Niye bakmıyorsun? Pik at. Oo, gir çıkları kes. Güzel vurdu. Headshot. E kral nasıl ölmedi ama? Hayvan gibi vurdum ha. Canı şu an şöyle bir şeydir arkadaşlar. Şu kadar bir şey kalmıştır canı yani. Vallahi bilmiyorum, helal olsun yani, ölmemeyi becerdin kanki. Biz seninle böyle fightlaşacağız gibi. Ben şunu bence 6x'e çekeyim ya. Böyle belki bir tık daha kolay vurabiliriz. İki tane daha geçirdik. E kral, e kral. Yine cam basıyor. Tam bunun sniper'ı yok belli arkadaşlar. Hemen biz de bir enerji dönelim o cam basarken. Hadi artık pikle de düzgünce fight'ımızı bitirelim be. Ha, pozisyon falan mı değiştirdi? Ne yaptı bu? Yo, hala orada. Bir tane daha yedi. Yine mi cam basacaksın? Bir mermi yiyip cam mı basacaksın gerçekten? Helal lan sana. <laughs> Ay ay, uğraştıracak bu arkadaşlar. Abi herhalde pozisyon falan değiştirdi arkadaşlar. Şu an göremiyorum adamı. Yo. Bir dakika. Hala aynı yerde herhalde. Aynen, hala aynı yerde. Al. Sağa doğru geçti bir tık. Gördüm onu. Şöyle bir buggy'yi şöyle koyayım da teker meker kaybetmeyelim. Kardeşimiz bizi bayağı bir uğraştıracak gibi. Aa, araç geliyor, bir dakika. Drop'a geldi lan bu. Drop'a geldi. Yedi birkaç tane daha. Bir saniye. Şöyle buggy'mi şöyle koyasım var. AVM. Kral AVM çekmediysen problem yok. Ben şunu 3'e çekeyim tekrar ya. Sprey atabiliriz çünkü. Bir dakika, safe'de. Anladım. Nereden sıkıyorsun lan? Hadi. Groza çıkmış. Kafasına yedi abi. Yaklaşacağım ya. Fight çok uzadı abi. Direkt bitirelim. Ya sen vur ya ben. Kral. Kral. Bombalar geliyor. Tut şu bombayı. O da attı galiba. Gelmesin o bomba. Aha, oynuyor lan. Ama kral bence ben hak etmiştim ya zaten bu win'i. Sen çok fazla hasar yemiştin benden. Hani ölmeyi sonuna kadar hak ettim bence. <laughs> Güzel arkadaşlar. Win'le de bugünkü videonun sonuna geldik. Bakalım kaç puan aldık? 13 puan aldık ve 5790 puan olduk arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.